Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? Parayı topladık, tiki aldık, Royal Pass'ı aldık. Royal Pass diyorum ya ben buna. Brawl Pass'ı, Brawl Pass'ı aldık. Brawl Pass'ın bitmesine sekiz gün üç saat kalmış zaten. Burada da bu ödülleri zaten bugün alırız diye düşünüyorum. Bu Mortis'in kostümünü ve Mortis'i de alırız diye düşünüyorum. Şimdi onun dışında ben Frank'ı aldım. Burada da Tara'yı açıyorum. Ee, Tara daha e, daha hasarı falan iyi olduğu için Tara'yı açıyorum. Daha sonra burada hangisini açarım? Ya sekiz bit açarım ya e, ya Carl'ı açarım. İkisi de güzeldir benim için. Onun dışında diğerleri zaten yapar ki ya bir şeyler yaparız aynen. Şimdi çok konuşmadan hızlı şekilde e, bir iki tane kostüm alalım. Daha sonra maça başlayalım. E, buraya indirimli bir tane kostüm gelmiş. Aslında bu Mortis kostümü var ya, bayağı mükemmel de ama para yok ya. O kadar da paramız yok, neyse. Şimdi burada iki tane güzel teklif var. Bir tane iki bin beş yüz mücevher paketi var. kırk dokuz elmasa, bunu ben alıyorum. Onun dışında özel teklif e, Tunic Jesse var bir tane. Bu destansı kostüm ve e, nasıl söyleyeyim, bayağı güzel bir kostüm. İlk önce bunu alalım. Ben bunu almak istiyordum. Zaten videoda söyledim alayım hiç olmazsa. Bunu aldık. Şimdi seçelim diyelim. Yani Tunic Jesse kostümümüz de oldu. Buradan bir tane e, nasıl söyleyeyim, e, bu iki bin beş yüzlüyü alayım da buradan bir tane daha destansı almak istiyorum. Yani para yetiyor aynen. Şimdi destansı kısmına gelelim, hangisini alabiliriz? Şimdi benim aklımda Bull kostümü var. Bull'un kostümünü almak istiyorum. Frank kostümü de var. Hayalet Şövalye Frank. Bu da mükemmel bir kostüm. Colt kostümü de var. Bu üç tanesi aklımda şimdilik. Diğerleri yani ileride açarız ya. Diğerleri şimdilik önemli değil. Ben en iyisi bir tanesini alırsam yani e, Colt maymun Colt'u da alabiliriz de Bull kostümü istiyorum ya alayım. Bull'un kostümü yok bende. Onları daha sonra alırız. Tamam. Şimdi ben seni alırsam bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Asıl önemli olan bu. Bir, bir kostümlere bakayım da Bull'u falan hepsine bakmak istiyorum. Şimdi neredeydi? Frank'i alabiliriz ya aslında. Vallahi Frank alalım ya bence. Bakayım bir dakika. Oğlum bu baya güzel, baksana. Profil resmi de baya. Yok, Frank alıyorum arkadaşlar. Frank'i de buradan aldık. Bull'u da diğer sefer alırız, söz. Diğer sefere de o kedi Bull var ya, bir tane mafya Bull mu ne lan o. O baya güzel, onu da alırız. Yeni kostüm Hayalet Şövalye Frank baya güzel ve bu oyuncu simgesi var ya, en iyi oyuncu simgesi olabilir benim için. Onu hızlı şekilde değişelim, onu koyalım. Baya güzel gözüküyor zaten. Baksana, hayalet göz sana bakıyor. Böyle düşün.
Biz buraya da Shelly'ni değişebiliriz artık. Frank'i koyabiliriz. Frank'i seviyorum zaten. Şimdi hızlı şekilde çok konuşmadan başlayalım maçlara. İlk önce Frank'imizi kostümünü deneyelim. Açıkça bunu denemek isterdim. Şimdi hızlı şekilde bunu deneyelim. Kostümün efektini, kostümün nasıl söyleyeyim ulti vuruşunu falan bakalım. Bence güzel kostümdür arkadaşlar. Siz de alsanız daha iyi olur. Tick'in kostümünü de almak isterdim de o Tick'in kostümü hala gelmedi. O yüzden beklemek zorundayım. Onun yerine bir tane Daryl kostümü gelmiş. on bir bin para istiyor. Ben o parayı ona verirsem var ya kalbim gider. Umarım Tick o kadar pahalı, pahalı değildir. Ve bu efektler baya güzel. Sanki yerden e, nasıl söyleyeyim e, kraker açılıyormuş gibi içine hepsi düşüyor. Baksana alevli falan vuruyor zaten. Görünüş olarak baya mükemmel. Efekt, ay, emojisini almamışım. Burada biri var mıydı? Burada biri yok. Frank'e zaten güncelleme geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Frank e, arda arda iki kere üç kere e, arda arda hızlı hızlı vuruyor. Son sağlığı düştüğü zaman. Ama bayağı iyi yapmışlar da. Şimdi gel lan buraya sen. Bak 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 şimdi bak bak nasıl hızlı vuruyor. Az önce gördünüz mü nasıl hızlı vurdu? Şimdi son bir tane adam kaldı da bu ultiyi öylesine kullanmak istiyorum. Bakayım. Aynen. Ulti devasa sarım sarı renkli yerde böyle bir tane güzel efekte sahip. Kolda alırız diye düşünüyorum. Ultisiz aynen. Böyle kolda da aldı. İlk roundu kazandık. on kupa üzerine de beş, on beş kupayla bunu bitirdik. Kazanma efekti de böyleymiş. Güzel. Kaybetme efektini göremeyiz. Sebebi kaybedersem kazanma serisi kaybolacak. O yüzden hızlı şekilde görevleri yapalım. Grom görevi bir kere kazanmamız gerek. Tamam. Grom'la bir kere kazanırsam e, nasıl söyleyeyim e, arkadaşlar e, Royal Pass'ı Brawl Pass'ı açmak için görevler yapmamız gerek. O yüzden bu bölüm biraz görevler yaparım. O efsanevi star hediyesini üstelik o Mortis'in e, Mortis'i ver, verir mi vermez mi onu bilmiyorum da ama Mortis'in kostümünü verir kesin. Onu almak istiyorum. Şimdi burada bir tane Rosa var da Rosa aslında bulaşmasam daha iyiydi. Ama ne yapayım, burada yükler vardı. Hepsini de aldı bu. Şimdi bir tane daha vurayım. Eyvah bak bak buna böyle refleksleri var ya. Beni benden alıyor. Ölmeyeyim. Tamam son an var ya o ulti sonra ölmüştüm ben. Ulti iki öldürdü seni. Haydi bu tarafa doğru gidelim de bu tarafta biri var mı diye bakayım. Bu tarafta varsa öldürürüz onu. Aha burada iki tane adam varmış lan. Bir dakika bir dakika, yakın mesafeye girme benimle. Benle sen yakın mesafeye girersen naneye girim. Hayır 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 hayır. Böyle vurmak e, zormuş.
Eyvah, ulti boşa gitti. Ulti boşa gitti de burada mı? Oğlum burada da değil. Eyvah, yükleri de aldı bu. Aha, oradan da şey vuruyor. R T vuruyor. R T miydi ismi senin? Oğlum bunun R T miydi neydi? Oğlum vurmak olmuyor ki buna. Oğlum bunun refleksleri iyiymiş. Oğlum botun reflekslerine baksana oğlum. Hiçbir adam yapamaz lan bunu. Dur bir dakika. Böyle bir tane daha vurarsam. Oğlum gitsene başımdan. Aha burada. Aha orada. Onu alacak kesin. Tam düşündüğüm gibi. Eyvah, R T bana saldırıyor. Ha git. Aha bu da bana bulaştı şimdi. Manyağa bak. Ha, onu kesti. Güzel. Edgar'ı kesti. Edgar kesildi. Ama bu da sıkıntılı. Bu uzak mesafe. Tamam, bir tane sağlığın kaldı. Hayır. Nasıl değmiyor? Tamam, bir tane daha vurursan bitti. Oh sonunda. Bayağı hasar verdik de ama nasıl söyleyeyim, zor bitirdik işi. Güzel, buradan da bunu kazandık. Görev bitti mi? Bitti bunun görevi. Mükemmel. Şimdi hızlı şekilde karakteri değiştirelim. Aha, Tanuki Jessie'yi de deneyelim. Bu Jessie kostümünü de deneyelim. Şimdi eyvah. Onu yaparsam Ash'le de oynamak zorundayım. Yani bir dakika deneyelim ya, olsun, bu video için değer hepsine. Şimdi bir dakika dur. Bunu yaparsak iki tane görev aynı anda bitmeyecek ama o ismi neydi lan çöpçünün? Ash miydi? Onunla deneseydik e, iki kere aynı anda bitirirdik görevi ama sorun değil. Teker teker de yapsak bir problem yok benim için. Buna bak oğlum, bunu vuruşlarına bir de bakayım da bir dakika dur. Böyle vurduğumuz zaman aa, güzel. Şimdi bir dakika. Gel lan buraya. Buna bak, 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 orada duruyor. Aha, vurduğu zaman efekti de kırılmış gibi oluyor. Güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen bana bulaşma da. Ultini görmek istiyorum. Ultisi nasıl? Bir değişiklik falan var mı ultide? Bir tane daha vurursam. Ben sana ulti atmam da seni böyle öldüreyim. Ama ölürsen. Tamam, bir tane daha vurduk. Güzel, bunu da kestik. Ee, efektini almamışız. Ha, kötü oldu. Ultisini deneyelim. Ortaya, tam ortaya gidelim. Ortaya koyalım da ulti orada kalsın. Ha, Rosa varmış zaten. Şimdi bir dakika. Burayı tam böyle koyalım. Aa, e, sincap gibi çıktı. Aynen. Sincap gibi çıktı. Güzel. Baya güzel bir e, kostüm. Hoşuma gitti. Zaten hoşuma gidiyordu da kostüm. Baksana.
Güzel kostüm almışız. Efekti falan da var. Dönüyor etrafında. Tamam. Şimdi bunun kostümünü denedik. Bunu iki kere bunu bitirmemiz gerek. Bunu yapalım da görevleri hepsini aynı anda bitirelim. Şimdi e, aşamalı falan oynayamıyoruz. Şimdilik yarından sonra oynayabilirim aşamalıyı. Sebebi Daryl'ın e, dokuz seviyesini yarın alıyoruz. Ee, onun dışında da ben Shelly ile Dynamike'a yıldız güçleri aldım. Onların dışında başka bir şey yapmadım. Buradan bunları kıralım da. Bu eşin tem e, kötü yanı hasar düşük ya. Hasarı bir sadece o öfkeleniyor ya yukarı bak sarı şey doluyor ya. O dolduğu zaman hasarı yükseliyor ve hızı. Bu iki tanesi oluyor ama şimdilik hasarı düşük. Bin kaç vuruyor? Bak buna beni hızlandırıyor. Gördünüz mü? Sarı şey dolduğu zaman üç tanesi de bayağı iyi hasar ve üstüne üstün bayağı hızlı oluyoruz. Şimdi ee, buradan bunu kırdık da şimdi gidebiliriz. Aha burada Cordelius var. Gel lan buraya. Buraya gel, buraya gel. Tamam, ağzına burnunu vurayım sana bir tane daha. <gasps> Öldüm. Öldüm öldüm. Ki biliyordum öleceğimi de. Beşinci olduk. Aha Sara e, kazanma serisi bitmedi. Güzel. Eşin ölümü de kutuya benziyor. Bu ne lan? Devrildi lan adam. Eyvah. Yine karşı takım biraz sıkıntılı yaratacak gibi. Neyse bakalım. Ha, burada Poco var. Poco beni öldürür mü? Ama iki kere vurdu. E, mermisi kalmaması gerek. Bak bak bayağı hızlandık. Bayağı bayağı hızlandım. Oh böyle daha iyiyiz. Koş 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 koş. Koş. Burada bir var mı? Burada biri yok da. Ben adamlar bulan lan bana. Burada aha biri var. Kim var lan burada? Atara varmış. Yakın mesafede öldüremem. Yakın mesafe onu öldüremem de. Ama böyle orta mesafede keserim. Yakın mesafede Tara bana iki tane vurursa zaten ölürüz. O yüzden iyi ki bulaşmadım. Gel lan buraya, az önce beni öldüren senin türündendi. Şimdi öldürsene. Güzel. El Primo kaldı. Koş. Sağlığım yok zaten. Ee, geliyorum geliyorum. Aha bir tane daha eş kalmış. Eş versus eş. Kim kazanırsa ben kazandım. Bulun lan ona El Primo'yu. Eyvah bu şey de var. Ultisi, tamam kazandık bunu da. Hızlı şekilde kestik bunu da arkadaşlar. Ee, son bir rounda bitirir miyiz bu görevi? Bir rounda iyi hasar verirsek ve kazanırsak bitiririz. İyi hasar vermemiz gerek. Bayağı ağır hasar. Şimdi karşı takım gerçek oyuncular gibi. Onu anlamak biraz zor da. Ee, isim var ya, isim altta oluyor.
Bir tane daha vurursa ölürüm. Tamam, son anda. Bir tane daha vursa ölmüştüm yemin ederim. Bak bu sarı şey doldu var ya yukarıdaki, alttaki aslında. O dolduğu zaman iyi hasar veriyoruz. Ama şimdi nasıl söyleyeyim, o hasar gitti. Ha, burada Dynamike var. Gel lan buraya. Şimdi sen orada kal. Ağzına burnuna kırdım. Ölmedim. Güzel. Son anda ölmedim. Var ya ölüyorduk az kalsın. Dynamike'a bak. Şimdi bakayım neredeler. Buradan gidiyorlar e, fareler. Farelerime baksana. Şövalye fareler. Ha, orada biri pusmuş. Yine pusmuş. Sen bana vurma da sen bana bulaşma hiç. Git. Git. Yakın mesafeye giremezsin ama uzak mesafeden öldürürsün değil mi? Kaçamazsın. Kaçamazsın artık. Son şansınıydı o senin. Yakın mesafeye giriyor, benle bulaşıyor. Sen sütulsun oğlum. Şimdi Colt kalmış. Gel. Oo, altı yüklü Colt var ya, bu içimizden geçer gibi. Fareyle saldırın. Yok ettik. Güzel. Fare kesti onu. Mükemmel. Şimdi bakayım bitti mi? Allah belanı versin. Bu kadar mı kalmış lan? Bu kadar mı kalmış cidden mi? Son bir round daha yapalım arkadaşlar. O görevleri yapmak istiyorum hepsini. Görevi hepsini yaptığım zaman ben bildiğim yap e, bitiriyoruz. Bakalım da şimdilik. Şimdi karşı takım yine aynı. Aynen gerçek oyuncular. Biraz sıkıntı yapabilirler ama sadece hasar vermek istiyorum ve hiç olmazsa üçüncü veya dördüncü olmak istiyorum. Bibi neden Penny'den korktu? Ama şimdi de ben, ben bana vuruyor. Yürü git. Sen duvar arkası ben de vurabiliyorum. Geri zekalı. Neden burada durdun? Sağlığı yok sanıyor, ben duvar arkası vuramıyorum. Duvar arkası söylediğim böyle alan hasarı vuramıyorum. Buraya Frank gelirse hepsini alırdı da ben iyi ki aldım. Ben bu fareye koyayım da bakayım burada biri var mı? Yokmuş. Burada ama Mortis varmış ağzına. Gel lan buraya. Kaçamazsın. Kurtulamazsın evlat. Nane yedi ki. Nane yedi. Gel lan. Yok, nane yedin sen. Ölecek ölecek. Buraya gel. Aptala bak, ne yaptın lan? Hiç yapmasan öyle daha iyiydi yemin ederim. Oğlum bir tane daha vursam ulti donmuştu da. Neyse. Nerede lan bu diğeri? Aa, Frank'miş lan, ultisi de açık. Hop böyle refleks. Hop böyle refleks atalım.
Hop burada. Oğlum bu burada pusmuş ya. Gir yalandan böyle vuralım. Koş koş koş. Gir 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 gir. Hop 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 hop. Oğlum ultisini atsa var ya öldürür. Ultiyi atsa öldürür. Ne yalan söyleyeyim. Burada. Cık. Oğlum bekliyor ben gireyim buraya ya. Oğlum ne yapıyor bu? Öldük. Allah belanı versin seni. Tamam. <laughs> Son anda öldürdüm yemin ederim aptal. Vursa biraz daha ölmüştük de. Bir tane daha vursa ölmüştük. Son anda bitirdik. Haydi aşama. Ay, kötü verdik yine. Bitirdim bu görevleri. Bence bitirmişizdir. Haydi bakalım. Yani bir şey bulun. Allah belanı versin. Haydi star hediyesi. Bundan da çöp verdi. Kötü. Oğlum bir tane kalmış zaten. Neden vermedin ya? Oo, tarayı aldık mı? Yo, tarayı oğlum iki taş istiyor. Vermem. Asla vermem. Vallahi vermem. Oğlum gidip bulurum. Buluruz daha sonra. Koşmaz. Tamam. Son bir roundu da böyle yapalım. Bir round diyorum ya. Bu görevin bir tanesini de yapalım da. on beş düşman falan. Eyvah. Haydi buna yapalım. iki iki maç değil de buradan değişelim karakterimizi. En çok kupa yaptığımızda Bull geliyor. Bull. Bull'la var ya yakın mesafeden hepsini keserim. Hepsini keserim Bull'la. Bull yakın mesafede en iyi karakterlerden bir tanesi. Yani bazıları da var en iyisi de ama Bull da iyi. Bayağı iyi Bull. Üzerinde de üç dört yük olduğu zaman var ya bir tane atar tek atar hepsine. Aha bak gel lan buraya. Sen var ya yakına vursan bir tane ölürsün de bizim takım arkadaşı malı nasıl öldü onu anlamadım. Brock gel lan buraya, seni de öldüreyim de tak diye vururum tek yersin. Ultiyi doldurduk. Ulti önemliydi zaten burada. Şimdi ultiyle kimin kafa atabilirim? Gel lan buraya Chester. Oo, iki tane deliye kafa attık da. Bu iki deliye atmamamız gerekti de neyse. Ölür müyüz? Ölürüz bence. Carl onu kes. Abiyi keserim yakın mesafeden. Hiçbir sorun yok. Güzel. Gel. Haydi gidelim, bu tarafta bir yerde olması gerek bu. Neredesin? Burada mısın? Burada değilmiş. Buraya gidelim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen neye benziyorsun? Allah senin belanı versin, tamam mı? Burada mı? Nerede lan bu? Allah'ın belası. Gel lan buraya. Sen kime atar yapıyorsun? Ağzını burnunu kırdım. Ulti atamadık da. Sorun değil. Bakayım.
Yani bitirdik aynen. Aldım. Güzel. Bunu da on kupa yaptık lan. Bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar buradan Mortis'imizi alalım da ilk önce efsanevi star hediyesini açalım. Açtım. Bir şey verdi. Ne verdi lan bu? Aa, yeni karakter Berry. Atıcı karakteri yine verdi. Güzel. Mortis kostümünü aldık. E deneyebilir miyim? Allah'ım. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika. Beni dolandırmaya çalışma. Bir iki sonra dur. İstemiyorum. Buna değiştir yaptığım zaman burada daha indirimli var. Gerizekalı oyun. Bak ya, dolandırmaya çalışıyorlardı lan az kalsın. Uh, son anda yemin ederim. Var ya son anda ben bu kostümü alıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Aslında almayacaktım da sebebi Mortis'in kostümü var ya, o yüzden. Şimdi donarak geliyor. Allah belanı versin, tamam mı? Az kalsın dolandırıyor, dolandırı konuşamadım var ya. Var ya az kalsın tezgaha düşüyorduk ama kurtuldum. İyi kafamı iyi ki kullandım. Ona bassam var ya bin dokuz yüze kadar bekleyecektik. bin dokuz yüz tane. Şimdi diğerlerini daha sonra toplarız. O otuz iki taşımız var. Kalsın. Bu bir tane Mortis kostümünü deneyelim. Daha sonra videonun sonuna gelelim en iyisi. İki yeni karakter yine çıkarttık. Güzel. Mortis kostümün vardı. Senin nerede? Aynen burada. Bu kostüme değer mi değmez mi bakalım. Haydi başlayalım. iki iki maçta oynayalım ya, böyle hızlı hasar <clears throat> verelim ve ultiyi toplayalım. Şimdi <clears throat> oğlum ben bana ne oldu? Dur lan bir dakika, çarpıldık. Şimdi bakalım bakalım başladık mı? Başlamışızdır. Aynen. Mortis'in vuruş efektine bakmak istiyorum. Aha, böyle baloncuk ve müzik şeyleri çıkıyor etraftan. Güzel. Sana bulaşmamam gerekti de ama neyse, ben senden biraz ulti doldurayım ve kaçayım. yetmiş altı sağlık. Koş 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 koş, Edgar yardım et. O beni öldürüyor. Edgar öldür onu. Saldır, ben de saldırayım. Yemin ederim saldırırım. <laughs> Bunlar da buradan vuruyor. Edgar saldırsana gerizekalı, ne bekliyorsun? Gir lan buna. Ağzını burnunu kırdı. Aa bu o ne yaptı lan öyle baloncuk gibi. Allah senin gibi Edgar'ın belasını versin. Ee, ölecek gibi. Aynen bu ölecek gibi ya. Aa, ölmedi. Güzel. Bizim Edgar'ı iyi çıkarttı. Tamam. Haydi bakalım. Aha, orada bir tane Gale var.
Gel lan buraya. Sen kime atar yapıyorsun? Kesemedim ama neyse. Vuruş efekti güzel. Bunun burnu neden böyle sallanıyor? Oğlum bunun burnu böyle kalkıp iniyor. Kalkıp iniyor. Değişik. Burada en son biri vardı. Nerede lan o? Lan sekiz bit. Allah'ın belası. Neredesin? Bir dakika dur, şimdi buluruz. Ne yaptın lan? Ha, buradaymış. Ağzını burnunu kırdım. Ben adam kesemedim ama iyi ki hasar verdim. İyi hasar verdim. Tamam. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video böyle oldu. Yani sezonu bitirdik. Bu nasıl söyleyeyim? Bütün hepsini, ödülleri aldık. Yani burada da gördüğünüz kadar. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.